Selam dostlar. P U B G Mobile'de birini arkadaşlıktan çıkarsanız bile silinmeyecek bir yer olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Silinmiyor. Buna dikkat etmeniz gerek. Diyelim ki P U B G Mobile'de bir arkadaşınız vardı bir zamanlar. Ama sizi çıkarmış ya da siz birini arkadaşlıktan çıkardınız, değil mi? Normalde gidip bulamam artık dersiniz. Ama burası biraz farklı. Ama şunu söyleyeyim, bunun bir iyi tarafı var, bir de kötü tarafı var. İyi tarafı ise eski arkadaşlarınızı kolay bir şekilde bulabilirsiniz ve isterseniz ekleyebilirsiniz. Kötü tarafı ise eğer şu anda bir sevgiliniz varsa eski sevgiliniz ya da rakiplerinizi görme imkanınız olabilir. O yüzden bu da sıkıntı olabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Neyse, hadi gelin ben size bu yöntemi göstereyim. Hesabınıza giriyorsunuz. Daha sonra kulüp diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra profiliniz çıkıyor. Buradaki profilinizin yanında dikkat ederseniz sizin takip ettikleriniz ve sizi takip edenlerin çoğu burada liste şeklinde görebilirsiniz. Videoyu bir arkadaşınıza gönder, onu da haberdar et. Sorun yaşamadan ve eski arkadaşını arıyorsan mutlaka bu yöntemle denesin.